Merhaba arkadaşlar. Ali Çaylak e, finalde sorabileceği bir soru olarak böyle bir örnek vermişti. O yüzden bu soruyu sizlere anlatmaya çalışacağım. Ben de dört dörtlük bilmiyorum. Bu arada bildiklerimi paylaşıyorum. Soru bu şekilde gelecek. Çünkü sınavda sınıfta böyle göstermişti. Ondan sonra diyecek ki görünürlüğü belirleyiniz. Doğru ile düzlem arasındaki açıyı bulunuz. Düzlemin profil ile olan açısını bulunuz diyecek. Düzlemin çizgi görüntüsündeki halini bulmamız gerekecek bunun için. Doğru ile düzlem arasındaki açıyı bulun dediği için de düzlemin çizgi halindeki görüntüsünü bulmamız gerekecek. Görünürlüğü belirlemek için de yine ikisinin kesiştiği noktayı bilmemiz gerekiyor. Hangi noktada kesiştiğini bilmiyoruz. Bu düzlem, bu doğru. Bu ikisinin bir noktada kesişiyor ama o noktaları bilmiyoruz. Delme noktası deniyor. Şimdi soru karşımıza çıktığı zaman önce eksik harfleri tamamlamamız gerekiyor. En önemlisi o. iki, dört, beş, iki, dört, beş. Tamam, burada her şey normal. E, düzlemin çizgi görüntüsündeki halini bulmamız gerektiğini biliyoruz. Peki düzlemin çizgi görüntüsündeki halini nasıl bulacağız? Tam boylu olan bir kenarına dik bir bu tarafta olabilir, bu tarafta olabilir. Biz bu tarafta yapacağız. Çünkü görüyoruz ki bu doksan derece birbiriyle kesişmiş. Yani bu demek oluyor ki biz eğer buna dik bir düzlem atarsak, dur önce şunu da yazmamız lazım. Bu da önemli. Evet, şimdi sırada ne var? Eksik harfleri yaptık. Paralel doğrulara bakalım. Burada bir tane paralel doğru var. Bakın bu buraya paralel. Sınavda hoca bunu şöyle bir sembolle gösterebilir. Yani bunun buna paralel olduğunu söyler. Herhangi bir şey bir yere paralelse karşıda tam boydur. Hani bu yamuk olduğu için buna göre şöyle yamuk yazmamamız lazım. Bunun tam boylu olduğunu belirtmemiz gerek. Bir sonraki işlemlerin bir anlam ifade etmesi için. Tam boysa bir düzlemin çizgi görüntüsündeki halini bulabilmek için tam boylu bir kenarına dik bir eksen atamamız gerekiyor. Dik bir düzlem atamamız gerekiyor. Şimdi buradaki noktaları taşımamız gerekiyor. Bu yerdeki taşıyacağımız noktaların ölçülerini anlamak için bir önceki düzlemdeki ölçülerine bakıyoruz. Bu her zaman böyledir. Eğer kurşun kalem alayım. Eğer burada bir düzlem daha olsaydı buradaki ölçüleri belirlemek için bir önceki, yani buradaki düzleme bakacaktık. Biz şimdi burada işlem yaptığımız için bir önceki düzleme bakacağız. C noktası burada otuz bir milim gözüküyor. Yani ben C noktasını otuz bir milim taşıyacağım buradan. Bir dakika, sizin görüntünüzü bozmayayım.
C noktası ile birlikte A noktası da bu hizada olacak. A noktası da bakın bu zaten buraya paralel olduğu için A ile C'nin uzaklığı aynı miktarda. Dolayısıyla burası hem A noktası hem C noktası olacak. Bir dakika, ben kalemin rengini maviyle devam edeyim. Ne ara değişti elimdeki kalemin rengi. Bununla da dik çizebiliriz. Hoca bunu görmek istemiyor. Ancak ben çiziyorum. Bakın bu noktaya getiriyoruz. Burada zaten ölçü çubuğu da var. Çizelgesi de var. Şurası tam doksana geldiği zaman bu çizgi üzerinde tam dik demektir zaten. Bakın doksan derece diyor. Zaten onu gösteriyor. Ben geldim buraya. doksanın üzerine de getirdim. Şimdi B'ye dik çizebilirim artık. B'nin kaç milim olduğunu ölçmedim. Onu da şu yandan dört dörtlük olmasa da dokuz milim. Yani normalde böyle ölçüm falan yapılmaz ama ben uğraşmak istemiyorum şu an fazla. Tamam. Burası da bizim B noktamız. Şimdi bunları düz yazıyorduk. O yüzden düz yazalım. Ee, burası hem A noktası hem C noktası. Ha, bu arada bu düzlemin ismini de atamamız lazım. Hangi çizgileri? P bir. O zaman burası A bir noktası ve C bir noktası. Aynı zamanda burası da B bir noktası. Bu ikisini birleştirelim artık. Bu bizim düzlemimiz. İki noktası bir yerde. Yani düzlem. Aha arkadaşlar, burası tam boylu değil miydi? Ben buraya dik bakarsam bu şekil bakmış olurum. Bakın dik, yani çizgi haline gözüküyor ve iki noktası üst üste binmiş durumda. İçinden bir tane düzlem geçmiş. Pardon, doğru geçmiş. Yani şu şekil bir şey. Şimdi burada ikinci bir mevzu çıkıyor ortaya. Bakın biz bunun tam boyunu bulmak için buna dik bir düzlem atadıktan sonra şunu fark ettik. E, F buna dik olduğuna göre E, F doğrusu bir düzlemine paraleldir. O zaman bu burada tam boydadır diyeceğiz. Yani bunun buradaki görüntüsü tam boyda olacak. Ki zaten böyle olmak zorunda yani. Ama bunu yazmamız lazım. Yazmazsak hoca puanı kırıyor. Ya hocanın yaptığı doğrudur veya yanlıştır. Ben burasında değilim. Ama böyle yapıyor. Bu yüzden böyle öğrenmek lazım. E noktasının kırk milim olduğunu, F noktasının da yani biz buna on dört diyelim.
Şimdi ikisini kesiştiriyorum. Tam boy. Tam boylu bir doğru. Şimdi arkadaşlar kalemin rengini değiştiriyorum. Biz de demişti ki düzlemin profil ile olan açısını bulunuz. Düzlem nerede? B A C düzlemi. Bunun profil ile olan açısı, daha doğrusu şöyle diyeyim. B A C düzleminin zaten bir açısı vardır bilebileceğimiz. O da bir sonraki düzlemin açısıdır. Bakın bir sonraki düzlem ne? Şu an bir yerinde. Bir önceki yani. Bir önceki düzlem profil. O zaman profil açısı. Eğer mesela A B'nin e, A B'nin bir sadece bir doğru olduğunu varsayalım. Bunun açısı nedir? A B'nin olduğu düzlem profil. Bir önceki alın. O zaman şuradaki ne olurdu? Alın açısı olurdu. Hemen gösterirsek buna dik çiziyoruz. Ya dik böyle çizilmez ama anladınız siz. Bunun teta profil olduğunu söyleyebiliriz. Doğru ile biz şimdi bunu bulduk. Demiş ki doğru ile düzlem arasındaki açıyı bulunuz. Şimdi bu tam boyunda zaten. Bu da zaten çizgi görüntüsünde. Ha pardon bakın bunu unuttum. Çizgi görüntüsünde yazmamız lazımdı. Nerede kalem? Burada. Bu da çizgi görüntüsünde. O zaman bunların ikisindeki açı, buna da böyle teta dersem yeterli olur herhalde. Teta. Evet, şimdi geldik delme noktasını bulmaya. Görünürlüğü belirlemek için delme noktasını bizim bulmamız gerekiyor. Yani demiştim ya, şu iki düz, bir düzlem var, bir şey var. Bu bunu buradan delmiş şu an ama hangi noktadan delmiş? İşte gördüğünüz gibi şu noktadan delmiş. Fakat bizim burada bir şey bulmamız e, bir şey ifade etmiyor. Buna şurada bakmamız lazım. Diğer yerlerde bakmamız lazım. O yüzden bunu da hangi renkle devam edelim? Yeşille devam edelim. Yeşil aldık. Yine buna dik çiziyoruz. Arkadaşlar ben göz kararı e, çizme kabiliyetime güvenerekten bunu böyle yapıyorum. Yeşille getirdim, buraya çizdim. Yani mesela tam olmadı. Olsun. Geldik. Ee, buna da zaten herhalde isim vermemiz gerekiyor. Delme noktası. Delme noktası bir düzleminde olduğu için buna D bir diyebilirim. Aynı zamanda delme noktası burada P düzleminde olduğu için buna da D P diyebilirim. Ya buraya dedim anladınız siz. Kusura bakmayın, şunu biraz şimdilik çekeceğim şöyle.
Buna da D A demem yeterli olacaktır. Şimdi bundan sonra e, bu çizgilerin bu noktada kesildiğini gördük. Buradaki görünürlüğü belirleme işlemi ve buradaki görünürlüğü belirleme işlemi birbirinden farklıdır. Öncelikle ikisinin böyle kesiştirdikten sonra yapacağımız şey şu. Düzleme geliyorsun. Düzleme. Tamam mı? Parmağını koyuyorsun. Düzleme geldikten sonra bakın. B A C düzlemine parmağımı koydum. Ve şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar bu bir ok işareti olmalıydı. Yani onu yapmaya çalıştım. Her neyse burada bir ok işareti var. Bu da bakış yönü anlamına geliyor. Bakış yönümüz burada. Bu şekilde bakıyoruz. Ve bu şekilde bakarken parmağımızı dediğim gibi veya kalemimizi buraya koyduk. Kalemimizi buraya koyduktan sonra bizim bu tarafımızda kalan ne var? Bakın burada E'si kalmış. Her zaman zaten doğrunun bir parçası kalacak. Ancak sol tarafı mı gözüküyor, sağ tarafı mı gözüküyor delme noktasından önce? Sol tarafı. O zaman karşı tarafta E, D'ye kadar olan kısım görünecektir. Bakın çünkü biz burada ne görüyoruz? Hani bu taraftan gerisini görmeyin. Gördüğümüz tek bir şey var. E, D. Bakın D'si gözüküyor. E, D. O zaman ben E D'yi görünür yapabilirim. Anladınız mı nasıl çözüleceğini? Eğer biz tam tersi de yapabilirdik. Mesela ben burayı kapattım. Tamam, burayı kapattım. Burayı kapattıktan sonra sadece benim görebileceğim bir kenar var. İşte o da A C ile D. A C ile D bir noktası. Yani bu demek oluyor ki düzlem görünüyor. Düzlem göründüğü için burası kesikli olur, burası tam olur. Bakın E D noktası gözüküyor biz bu taraftan baktığımız için. Diğer tarafı görmeyin. O zaman E D burada boyalı olacaktır. O yüzden E D'yi boyuyorum. Şimdi burada bakış doğrultusu denilen işlem devreye giriyor. Bunu yapmak için de şu bizim şu nokta var ya, bu nokta. İşte biz bu noktaya bir bakış doğrultusu, bakış yönü çekeceğiz. İsterseniz bu noktaya da çekebilirsiniz. Yani bu sorun değil. Bu nokta veya bu nokta. Ben bu noktaya karar verdim. Bu noktadan itibaren yine bir analiz, yine bir inceleme yapacağız. Burası bizim bakış yönümüz. Bunları yazıyoruz. Bakın buradaki, belki ben unutmuş bile olabilirim bir şeyleri de. Bütün yazıları yazın. Ne kadar çok yazı yazarsanız o kadar çok e, hoca doğru kabul ediyor yani. Şimdi bizim bu noktamızda e, iki çizgi birbiriyle kesişiyor. A B ile E F kesişiyor. Ben bunu Dik bir şekilde uzattım ve buradan bakıyorum. Şimdi A B nerede? Burada bakın. A B burada. E F burada. Bu çizgi böyle gidiyor. Çizgiyi takip ediyorum. Tık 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 tık. Aha, E F'ye çarptı. Demek ki E F A B'nin üzerinde. O zaman o zaman E F'nin görünür olması lazım. Yani anlatamamış gibi hissettiğimden dolayı tekrar söylemek istiyorum. Bakın bu noktadan veya bu noktadan bir bakış doğrultusu çekeceğiz. Bu eksene dik bir çizgi çiziyoruz. Çizdikten sonra bu noktaya bakıyorsak eğer bu noktada hangi iki çizginin kesiştiğine bakmamız gerekiyor. E F çizgisi ile A B çizgisinin kesiştiği bir nokta. O zaman buradan başlıyoruz. E F veya A B ile kesişene kadar bu noktaya yavaş yavaş ilerliyoruz. Geldik, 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 geldik. Önce E F'ye çarptı. Bakın A B daha geride. E F'ye çarptığı için ben E F'nin bu noktaya kadar görünür olacağını anlıyorum. Yani şöyle. Şu an bu görünür. Ama E F'nin diğer kısmı görünmüyor. Yani şu şekilde girdiğini düşünün. Buna bu şekilde bakıyoruz yukarıdan. Şöyle. Bakın burası kalemin sağ tarafı gözüküyor şu anda. Parmağımla D noktasına kadar olan kısmı gözüküyor şurası. Ama şu arkadaki gözükmeyen kısım var. İşte orası şurası. Yani bu soru çıkarsa bu şekilde cevaplarını yapabilirsiniz. Arkadaşlar umarım anlatabilmişimdir. Ee, dediğim gibi bütün her şeyi yazın. Ben unutmuş bile olabilirim. Bütün bilgileri yazmanız gerekiyor. Yani bir kontrol edeyim. Bakayım yanlış, e, eksik yazdığım bir yer var mı? Yok, bulamadım. Ama bu sorunun çıkacağına, yani çıkacağını tahmin ediyorum.